Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda son on yılda Türkiye'de nüfusu en çok artan on ilimizi sizlerle buluşturduk. Bu videomuzda da Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son on yılda nüfusu en çok azalan on ili sizler için hazırladık. İyi seyirler. Nüfusu en çok azalan iller arasında onuncu sırada Gümüşhane var. Gümüşhane nüfusu son on yılda üç bin yedi yüz otuz altı azaldı. Son on yılda nüfusu beş bin sekiz yüz seksen beş azalan Çorum listenin dokuzuncu sırasında. sekizinci sırada Ardahan var. Ardahan nüfusu son on yılda dokuz bin dört yüz elli beş azaldı. Ardahan'ı nüfusu on bir bin dokuz yüz doksan dört azalan Zonguldak takip ediyor. Zonguldak listenin yedinci sırasında. altıncı sırada Erzurum var. Erzurum nüfusu son on yılda on sekiz bin üç yüz on beş azalmıştır. Erzurum'u nüfusu on sekiz bin dokuz yüz on beş azalan Muş takip ediyor. Muş listenin beşinci sırasında. Dördüncü sırada Malatya var. Malatya'nın nüfusu son on yılda on dokuz bin elli üç azalmıştır. Malatya'yı nüfusu on dokuz bin üç yüz doksan dokuz azalan Yozgat takip ediyor. Yozgat listenin üçüncü sırasında. Listenin ikinci sırasında Kars var. Kars'ın nüfusu son on yılda yirmi dört bin yüz altmış altı azalmıştır. Türkiye'de nüfusu son on yılda en çok azalan il ise Ağrı. Birinci sıradaki Ağrı'nın nüfusu kırk dokuz bin altı yüz otuz dört azalmıştır. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre son on yılda nüfusu en çok azalan on ilimiz videosu ile sizlerleydik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.